Bütün hepsinin başı o zaman ne? Samimi bir pişmanlık, samimi bir gözyaşı. Gözyaşından sonra istiğfar. Elimizden tesbihimizi düşürmeyeceğiz. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim. Peki istiğfarı ne yapacağız? Dilden hale çevireceğiz. Hale. Üçüncüsü dua. Ya birbirimize dua etmeyi, birbirimizden dua istemeyi unutmayacağız. Birbirimizin lehinde, aleyhinde konuşulacak dönem değil. Birbirimizi samimi bir şekilde İslam davasına sarılacağımız bir dönem. Hak için hizmet edebileceğimiz bir dönem. Unutma, sevdası hizmet olanın ukbası cennet olur. Herkes gücü ancak Allah'tan alır. Kul kuldan güç almaz. Eğer hizmet ediyorsan sırtını dayadığın tek merci Allah'tır. Gayrısı zaten o da ölümlüdür, sen de ölümlüdür.